Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine uzun zaman sonra Clash Royale oynuyoruz. Tabii ki de Clash Royale'i bırakmadım ama çok büyük güncellemeler falan geldi. Artık Max Kupa dokuz bin değil on bin. Yeni Valhalla arası, a, a, arenası geldi ve Clash Royale taktikleri diye değişik bir şey çıktı. Adamlar yani kötü güncelleme falan getiriyormuş yani o kadar büyük güncelleme falan getirmiyorlarmış. Bir anda öyle bir güzel bir değişik değişik güncellemeler getirdiler. Bakın bütün kartları falan görünümleri falan reworklemişler. Royal taktikleri falan diyor karakterlerde. Mesela bizim şövalyemiz var, toplu falan, topu ateşi falan, çok değişik değişik şeyler var. Ee, yeni gelen Ruh İmparatoriçesi e, tabii ki efsanevi, bu normalde kötü bir karakter aslında e, normal oyunda da ama burada yani daha güzel gibi duruyor sanki. Neyse ben ilk turu ben bir tane tur oynadım ama çok kafam karıştı. Çok değişik bir oyun yani. Bakın mesela önüne tank atıyorum Valkür. Mesela burada mızraklı goblinler neredeyse hiç ölmüyor. Çok değişik değişik olaylar var. İlk oynadığımda da zaten kaybetmiştim. Hiçbir şey anlamadım. Bir anda geldi var ya, şaşırttı bizi Supercell. Bakın mızraklı normalden daha fazla vuruyor. Ve taktiğimiz işe yaradı. Arkada uzaktan vuran kart, önde tank. Valkür de bayağı iyiymiş lan. Levellere göre de galiba biraz şey oluyordur. Tank eklemeseydik ya. Neyse. Sonra Dart Goblin'i falan ekleriz. Bir tane tank eklemiş olduk emin olmak için. Belki tanklarımız ölür yani. Dart Goblin'i almak istiyorum. Acaba nasıl olacak? Gerçi ona bakmıştım sanki ya Dart Goblin'e. Evet bakmıştım da oha, öldürünce iskelet çıkartıyormuş. Şu şampiyon olan. Oha, sıfır canlı ölmedi bizim şampiyon olan e, iskelet şeye. Ha, iskelet kral. Çok değişik oldu. Yüklenir misin abiciğim? Bir de çok değişik yapmışlar. Sanki başka bir oyun oynuyorum gibi yapmışlar bu Clash Royale modunu. O ikisi hepsi birden. Çok değişik oldu. Bence yaparız da şu, ha, yerlerini bence biraz değiştirelim. Şöyle yapalım, bir de şöyle yapalım. Başka gerek yok herhalde ya. Biraz bunları öne basalım. Tamam. Şimdi şu an çok iyi gidiyoruz.
Bir tane tankımız öldü. Bu pek iyi değil abi. Şu barbar da bizimkilere geliyordur. Galiba taktiğimiz bozuldu. Adam bombacılar falan da öyle bir iş yapıyor ki. Ben bunu yeni oynadığım için hiç anlayamadım harbiden. Bizim daha çok tanka ihtiyacımız var abi. Goblin Machine al. Şu Goblin'i de koy yedek kartlar olarak. Gerçi Mega Şövalye falan prens mi alsaydık? Bilmiyorum ki, çok değişik yani olaylar. Mesela en pahalılarını kullansak. Böyle daha mantıklı olur mu acaba? Bilmiyorum. Çok değişik bir mod yani, anlıyorsun ama anlamıyorsun bir yandan da. Abi adamın levelleri yüksek mi? Yük- levele göre oluyor mu acaba? Ama şu an kazanıyoruz ya. Pek levele göre gibi göremiyorum ben. Mızraklımız. Oha, iki tane cellat vuruşuna hayatta kaldı. Bizim mızraklı. Nasıl oluyor abi ya? Oha, bizim mızraklı gobline de bak göbek atıyor. Şimdi arkaya haydut koyayım. Dur, yanlışlıkla çıktım lan. Tamam. Şimdi aa başka koyabiliyormuşuz lan şu yedeklerden, al şu haydut abisi. Tek bir adam kalmış lan savaşacağımız. Şu Pekka, Pekka gerçekten sıkıntı oldu da bunda niye çok O P bu şövalye ya? Ölmüyor şövalye ki abi. Şövalye öyle bir şey yapmışlar ki abi de. Bizim de şövalye almamız lazım. Bizim bir canımız kaldı yani. Çok saçma şeyler aldık bence de. Şimdi bir tanesini satmamız lazım. Abi şimdi level falan arttırdık. Tamam. Biraz daha iyi oldu ama yine de bilmiyorum yani, yedeklerden falan almaya çalışsak. Dur şunu şununla birlikte combo yapsak tamam, ama iki yıldızı daha iyidir tabii ki de. Ama yine de adamı durduramayız ki, adam o kadar O P kartlar almış ki. Dur. Bir şans var mı? Yok mu? Abi yok ki de şansımız.
Bence rastgele kazanıyorsun ya da kazanmıyormuşsun gibi çok saçma bir mod olmuş ya. Çık abicim ya. Anlamadım ki abi. Vereceğin kartları yine ezberlemen gerekiyor ama taktik de değil, başkasının şeylerini falan göremiyorsun en son. E çok değişik yapmışlar. Ben bunu pek anlayamadım masterlar. otuzda olduk. Koleksiyonu şampiyon rozetleri. Empres. Şimdi bakalım buradan gözüküyor mu şey ya? Bir de şey e, rozetleri falan, e, destansı rozet falan diye ayırmışlar. Biraz saçmamış mesela. Ee, önceki sezon en iyi sezon, birinci usta tamam. Bronz bir royal taktikleri. Yani çok değişik yapmışlar. Anlamadım ben o yüzden. Bir bak bir de şey bu rekabetçi modları falan filan değişik bir yere ayırmışlar ve bu mücadelesi gelmiş. Bir tur oynayak mı acaba? Dur, destemizi yapmadık abi şimdi. Bak. Çarpma alıyorum abiciğim. Bak dur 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 dur. Yarasalar alıyorum. Neden aldığımız an, şey anlarsınız birazdan. Böyle bunu alıyorum abi savunma olarak, bu muhafızlar olarak bu. Değişik bir deste yapacağım ya, rastgele sallamalı. Büyülerimiz dur. Şimdiki bence şu ikisini kaldıralım. Zaten binamız varmış. Niye bunu aldım bilmiyorum. Başka e, evet, şimdi alev topu alalım şimdi. Alev topumuz nerede? Ya da roket mi döndürsek? Olur ya da dur. Şimdi bunun yerine bunu alıyoruz. Tamam. Şimdi bir tane evrim eklemeliyiz ve bence o okçular olsun ya da bombacı olsun ya değişik bir deste yaptık ama yine deneyelim. Biraz fazla saçma oldu sanki, dur. Bir daha çok alakalı bir kart seçelim. Bence cellat daha iyi gider ya. Tamam, haydi başlayalım. Ve adam Clash Royale taktiklerinde falan çok ilerlemiş yani. Clash taktiklerinde. Nasıl olmuş bilmiyorum. Çarpmamızı attık. Biz bir de üç tane büyü aldım desteği biliyorum. Biraz saçma oldu ama Adamları şaşırtmak için aldım. Değişik bir deste al- yapayım dedim ya. Ne olabilir ki? Şimdi muhafızlar yok, yetişmedi pek ama attık yine de. Tamam, o duvar yıkıcılar da tam yapıştı. Güzel oldu. Tam da denk düştü demek istediğim. Ve bir tam muhafız vuruyor. Evet, şimdiki. Bence iyi hasar verdik. Şöyle çarpma atalım. Tamam. Sadece iki goblin vurdu. Bir kere o da. Havaya fişekçi atıyorum arkadan. Adam karşılık versin. Çünkü pek destede bir şey yapacağımız yok. Yarasalar da acaba ekleyek mi ya? Daha çok adam zorlanır bence. Yok ya, atasım gelmedi. Ve yine de vurdu yani bizim şeyler. Heh, muhafızlar da tam denk düşüyor be sabahtan beri. Ama denk düşmedi şimdi. Evrene çarpma atalım. Ee, o evrimli iskeletler gitsin be. Korkuyorum ben yine de ne olur ne olmaz. Tam şu an çok iyi vurdu. Bizim evrimli cellat. Tamam, pek hasar almadık. İyi de bir şeyler yapmış mıyız bilmem. Cellat atıyorum şöyle. Tesla'mızı hiç kullanmadık ya duvar yıkıcılara karşı. Muhafızlar oynamak kolay, bu yüzden seçtim. Yani bir sürü evrim falan var rastgele olsa bile. Tomruk atalım ya, daha mantıklıdır. Uf, bir de şöyle evrene cellat atsak tam tutacak yani, çok güzel taktik. Şimdiki bence defansı yatalım çünkü zaten çok fazla vurmuşuz şimdiden. Gerçi muhafızları atsak oyun biter ya. Adam şu an yakalandı. Dur. Direkt yakalandı diye demeyelim de dur. Heh. Ve dur. Bir tane daha bir şey atsak.
Tamam, tomruk atalım madem öyle. Çok iyi tomruk tuttu ve muhafızlar atarsak herhalde kazandık ya, saçma deste oynasak bile. Muhammed Light'ın falan taktiklerine bakıyorum bu arada. Biliyorum biraz saçma deste oynadık ama yine de eğlenelim dedim ya. Bayağı bir Clash Royale oynamıyorduk. Gerçi Barzo deste de oynayabilirdik eğleneceğiz diye ama yine de iyi oldu. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Değişik bir mücadele artı şeyi de gelmiş. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Oy.